Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tangram, şirikten çıkan tangram kapuğu yapacağız. Şimdi arkadaşlar ilk başta ben de mavi ama siz de farklı renk olan altı numaralı, bakın şurada yazıyor altı numara. altı numaralıyı alıyoruz. Şöyle gösterelim. Şöyle iki numarayı alıyoruz. iki numara şu şekildekini. Buna şöyle gelecek şekilde takıyoruz. Bakın. Şöyle takıyoruz. Böyle oldu. Böyle bir şekilimiz çıktı. Şimdi şöyle bir numaralı şurada bir yazan numaralıya geldik. Arkadaşlar şimdi hepiniz şuradan gideceğinizi sanmıştınız. Ama şuradan gidecek bu. Hemen geçiriliyoruz. Arkadaşlar şimdi bunu nasıl geçireceğiz diye sorarsanız ben biliyorum. Şimdi şu şöyle şöyle kısa yerden şu şekilde geçiriyoruz. Elimize böyle bir şekil çıkıyor. Şimdi size bunun numarasını anlatmayacağım. Şu iki tane noktası olan şeyi yerleştirdiğimiz şeyin şöyle takıyoruz. Böyle arkadaşlar. Böyle bir şekil karşımıza çıkıyor. Bakın. Şimdi şunu yerinde bir yerinde yazan kaç numaraymış? dört. Şurasında dört yazan numaralıyı alıyoruz. Ve bakın şu şekilde şuraya denk gelecek şekilde aşağıya indiriyoruz. Ve beşinci numara yani bu şekildekini de kalan yere şöyle takıyoruz. Ve tamam, bitti. Yapamazsanız yorumlara yazın. Ben sizin için yine de yaparım. Görüşürüz.